Dünyanın sonu R F I D çipi. İşte bilinmeyen gerçekler. Bugünkü konumuz ise insanlığın sonu R F I D çip. İnsanlığın sonu R F I D çip hepimizin bildiği üzere gelecek nesillere belki bundan elli yıl sonra her insanoğluna birer çip takılacaktır. Bildiğimiz üzere Aaron Russo itiraflarında buna değinmişti zaten. Hani Amerikalı Rockefeller ailesine yakınlığıyla bilinen ünlü Yahudi yönetmen olan Russo, hani tüm bunları itiraf ettikten altı yıl sonra güya konserden ölen Russo öyle şeyler söylemişti ki akla zarar değil tabi. Bildiğimiz şeyleri ispatlamıştı. Sağ olsun. İnsanlara çip takacaklarını ve kontrol altında tutacaklarını söylemişti. Bu konuya değinmedim daha ama kısaca burada bir değineyim. Başta düşünüldüğünde suç ve suç oranları bakımından mükemmel bir uygulama gibi gelebilir. Suça meyilli olmayan bizim gibi insanların gocunacak bir şeyleri olmadığından çipte ters bakmak anlamsız geliyor denilebilir. Lakin işin üç yüzü farklı. Şu an kimliklere çip takılması demek her zaman yanımızda taşımak zorunda olduğumuz kimliklerle ne yaptığımız, ne yediğimiz, içtiğimiz, nereye gittiğimiz, nelerden hoşlandığımız, en çok neye harcadığımız tek bilgi bankasında toplanacak. Yani bizim gibi suça meyilli olmayan insanlar da o kategoriyle dahil edilerek bütün özel hayatlarını kontrol altına alabilecekler. Modern kölelik dedikleri tamamen bu. Bu işin birinci kısmı, tabi bir de ikinci kısmı var. Amerikalı Rockefeller ailesine yakınlığıyla bilinen Yahudi yönetmen Aaron Russo'nun da dediği gibi asıl amaç insanların vücutlarına çip takmak. Böylelikle her insan bir navigasyon cihazına dönüşecek. Ayaklı hafiye olacaksın. Kendini fişleteceksin çipinle. Çipe de dizip çipecekler hepimizi. Vücudumuzdaki çip yardımıyla kan akışımızdan, hormon salgılarımıza, göz bebeklerimizin büyüklüğünden topuk dikenimize kadar her şeyi kontrol altına alabilecekler. Kendi irademizle aldığımızı sandığımız kararlar aslında vücudumuzdaki çipin beynimize gönderdiği sinyaller olacak. Bizlere ikna yoluyla yaptırılamayanlar bu küçük alet yardımıyla yaptırılabilecek. Hepimiz uzaktan kumandalı bir robota dönüşeceğiz. Sistemde bizi Azınlık Raporu filminde olduğu gibi belki de yapmadığımız bir eylemimiz dolayısıyla potansiyel suçlu ilan edebilecek. Tabi böyle bir teknolojiyi çok insan vücudunda istemez. Öncelikle insanın insanlığı elinden alınıyor. O halde insanlara nasıl takılacak bu cihaz? Kendi istekleriyle. Şu anda tüm dünyadaki insanları korku politikasıyla yönettikleri gibi bunları da korku salarak takacaklar insanlara. Biz sizi ancak bunlarla koruyabilir, başınıza bir şey geldiğini anlayabilir ve müdahale edebiliriz denilecek. Bu korkuyla yaşayan çok insan da güvenlikleri gerekçesiyle bu cihazın takılmasını kabul edecek. Hepimizin beyinlerini silip yeni bir dünya yaratacaklar. Bizim olmadığımız kişiler yapacaklar. Her insan korku dolu için yaşayacaklar.
Bu R F I D çip bilekle elimizin arasında bir damarın üstüne yerleştirilecek ve dijital şeytan yöntemiyle bizi yönetecekler. Hindistan'daki masonlar çip topluluklarımız için mevcut en kapsamlı çocuk tanımlama programıdır. Çip kaygılı anne babaların, yetkililerin çocukları tespit ve kayıp kurtarmak, kayıp veya istismar yardım bilgileri hızlı ve basit bir paket sağlayarak çocuklarının güvenliği teşvik etmek için yardımcı olur deyimiyle kandıracak. Bu çipleri takacaklar. Bu çip insanlardan tutun da tüm canlı tüm varlıklara takılıp yeni dünya düzeni gerçekleştirilecektir. Şu an çip Amerika Birleşik Devleti Gıda ve İlaç İdaresi cihazları yapan bir Florida şirkete göre tıbbi amaçlar için izleme cihazları ile insanlarda enjekte uygulaması onaylandı denilebiliyor ve sadece Sağlık Bakanlığı onayı gerekiyor. O da çok zor bir şey değil. Buna göre önlemlerimizi almalıyız ve hayatı akışına bırakmamalıyız. Diğer bir teori ise çipi takmak için dünyaya başka bir virüs daha yayıp bu çip bu hastalığın aşısı deyip size kandırıp takacaklar. Bir diğer gerçekleşmiş olan Ankara'da korona hastalarına takip için çip takmaları. Bu çipler daha önceden dünyada toplam on bin kişiye daha takıldı. Daha fazla böyle ilginç video için kanalımıza abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı ve ardından bildirimleri açmayı unutmayalım lütfen.